With the big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yeni videomda sizlere telefonunuzda bulunması gereken iki uygulamadan bahsedeceğim. Birincisi telefonuma dokunma, ikincisi sahte arama. Şu telefonu bulmayı çekecektim size şunu. Ama o şey yani olmuyor.
Feel I belong in the light.
Yaptım, denedim, sabahtan beri olmuyor. O yüzden sizlere bunu yapacağım. Sahte arama birisini korkutmak için veya birisine şaka yapmak için telefonuma dokunma.
Passion has gone and love's taken flight.
Bir hırsız geldiğinde o hırsızın telefonuna dokunmaması için alarm çalıyor.
Things just feel heavy tonight.
İlk başta telefonuma dokunmadan başlıyoruz.
I'm tasting no tears, not fighting no fear.
Açılıyor. Telefonuma dokunma uygulaması alarm başlatıyorsun ve akşam mesela uyuyorsun, bir kardeşinin telefonuna dokunmasını istemiyorsun ve dokunduğunda alarm çalıyor ve kardeşinin telefonunu alıyorsun.
But still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes.
Aynı şey hırsız için de geçerli.
Wondering what should I do?
Sen hangisine yapmak istiyorsan ben başlatıyorum.
For reasons unknown, I don't need to decide.
Mesela ben birisinin telefonunu almaya çalıştım. Bakın alarm alarm yandı, gördünüz.
It's true that I don't
İşte bu böyle bir uygulama.
tasting no tears, not fighting no fears.
Telefonuma dokunma. Buradan şimdi çıkıyorum. Ve sahte arama uygulaması.
Still there's a hole in my heart.
Hemen ona girelim. Sahte aramada şöyle.
I'm wasting no time, not losing my mind.
Mesela arayanın karakterini seçelim. Polis mi, pizza mı? Yani kimi kandırma, birisini kandırmak istiyorsunuz diyelim.
Here till the day I depart.
Kiminle kandırmak istiyorsunuz? Ben
Don't know what's wrong, something isn't right.
polisi kandırmak istiyorum. Sonra arayana girmek istiyorum.
Feel I belong in the light.
Hemen polis 112 değil 155. Bunu da öğrenmiş oldum. Herkes biliyor.
Passion has gone and love's taken flight.
155 anlamasınlar diye.
Things just feel heavy tonight.
Evet, buradan zil sesi seçebilirsiniz. Ses birisinin sesini ekleyeceksiniz.
Things just feel heavy tonight.
Mesela bakın ben bir ses kaydı yapacağım. Neden? Arkadaşlar tekrar giriyorum. Şimdi sesten ses ekleye basacağım. Müzik mi olsun? Arkadaşlar bakın burada ses kaydı var. İstediğiniz zaman ses kaydı yapabilirsiniz ama ben şu anda Mobizen'den kayıt yaptığım için.
Bu sahte arama uygulamasını indirip şuradan seslerden bir tane sesinizi kaydedebilirsiniz ve o sırada polis aradığında da
回首依然望见
bakın
Buyurun kimsiniz?
ben önceden sesimi kaydetmiştim. Siz de buradan sesinizi kaydedin. Bir tane karakter seçin ve arayın. O sesiniz konuşacak ama sesinizi değiştirin, yoksa bir kişi sesinizden sizi tanıyabilir. Evet, bugünlük böyleydi bilgili bir şeyim. Bilgili bir uygulamalar vardı iki tane. Bugünlük de bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Şu aşağıdaki abone ol butonu ve aşağıdaki like butonuna basın. Sizlere abone olurum ve videolarınıza like atarım. Lütfen bu sağlıklı kal, yani sağlıklı kalın lütfen. Evde kalın ve hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.